Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yayla çorbası tarifi var. Ee, bu çorbanın yapılışı çok kolay arkadaşlar. Ben hemen yapmaya başlıyorum. Bir çay bardağı burada yıkanmamış pirincimiz var. Bunu yıkayacağız. Şöyle bir tenceremize alalım. Bunu bir güzel yıkayalım. Ve yıkamış olduğumuz pirincin üzerine kettle'da kaynatmış olduğumuz suyu şöyle bir miktar katalım. Ve tenceremizi ocağa alıp orta ateşte pirinçler yumuşayana kadar pişirelim. Pirinçlerimiz pişerken arkadaşlar biz diğer yandan e, çorbamızın terbiyesini yapacağız. Çorbanın terbiyesi için bir buçuk su bardağı yoğurdumuz var. Şöyle derince bir kaba malzemelerimizi alıyoruz. Bir tane yumurtanın sarısı var. Ve bir tatlı kaşığı da unumuz var. Bunların hepsini şöyle ben çırpıcıyla karıştıracağım. Bunların hepsini bir güzel çırpıyoruz. Çok iyi çırpmak gerekiyor arkadaşlar. Hem yumurta kokusu kalmaması için hem de e, un, un da kattığımız için topaklanma olmasın diye. Evet arkadaşlar, çok iyi bir şekilde yoğurdumuzu çırptık. Bakalım pirincimiz pişmiş mi? Evet arkadaşlar, pirinçler de çok güzel bir şekilde pişmiş, yumuşacık olmuş. Şimdi bunun üzerine ben kettle'dan tekrar sıcak su ilave ediyorum. Şöyle göz kararı. Tekrar şöyle bir karıştırıp bunu şimdi bundan şöyle biraz e, yoğurdumuza katacağım. Çünkü kesilmemesi için yoğurdumuzda biraz ılıtmış olacağız. Aksi takdirde çorbamız kesilebilir. Şimdi e, pirinçle buluşturma zamanı. Şöyle katıyoruz yavaşça. Ve çorbamız ve çorbamızı kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz.
Eğer karıştırmazsak çorbamız kesilebilir. Bunu önlemek için böyle kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Son olarak, e, tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp çorbamızın, e, son olarak sosunu yapmaya başlayacağım. Şöyle küçük bir tavamıza bir miktar sıvı yağ, göz kararı arkadaşlar, bir fincan kadar, bir fincandan da eksik hatta sıvı yağ kattım. Şöyle gördüğünüz gibi bir miktar da tereyağı aldım ve bunları bir güzel ısıtacağım. Tereyağımız eridi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yağımız bayağı bir ısındı. Şimdi bunun üzerine bir yemek kaşığı kadar nanemizi ekliyorum. Ve biraz kızdırıyorum şu şekilde. Ve çorbamızın da sosu hazır olmuş oluyor. Tavamızın altını kapatıyorum. Ve kaynayan çorbamızın üzerine döküyorum. İsterseniz bunu servis yaparken de, e, ayrı kullanabilirsiniz sosunu. Ama ben çorbanın tamamına karıştırmak istedim. Ve çorbamız da hazır. Tenceremizin altını kapatıyorum ve servis yapıyorum. Ve çorbamızı sıcak sıcak hemen, e, servis yaptık. Yapacak olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.